Survivor ödül ve sembol oyununu kim kazandı iki bin yirmi bir? otuz bir Mayıs Survivor ödülü. Survivor büyük ödül oyunu heyecanı yaşattı. Kıran kırana geçen ödül yarışını kazanan takım merak konusu. Kırmızı ve mavi takım arasında haftanın ilk performans oyunu da gerçekleşti. Son haftaların en büyük ödülünün verildiği oyun başa baş geçti. Peki Survivor ödülünü hangi takım kazandı? Sembol kimin o? Haftanın ödülü nefes kesti. Kurtulan iki bin yirmi bir yarışmasında iki takım da beklenen büyük ödülü almak için bütün güçleriyle parkura çıktı. Kazanan takımın belli olmasının ardından yarışmacılar yeni sembol oyununda mücadele etti. İzleyenler performans oyununu kim kazandı sorusunu yöneltiyor. İşte detaylar. Survivor ödül oyununu hangi takım kazandı? İki takım yarışmacıları nefes kesen ödül oyununda rekabet etti. Kazanan takım ise helikopterle Kostanza'ya gidecek. Yamaç paraşütü yapacak olan kazananı lüks villada enfes bir akşam yemeği bekliyor. Yemekte de çorba, karışık ızgara, patates kızartması, salata ve sütlaç bekliyor. Ardından birbirinden güzel kıyafetlerle akşamı geçirecekler ve canlı müzik keyfi de yaşayabilecek. Ödülü kazanan takım ise Maviler oldu. otuz bir Mayıs sembol oyununu kim kazandı? Haftanın ilk sembol yarışını kazanan merak ediliyor. Finale doğru semboller büyük önem arz ediyor. Günün performans oyununu ise kadınlarda Aleyna Kalaycıoğlu ve erkeklerde de Batuhan kazandı. Kazananlar ise seçtikleri bir arkadaşı ile sandviç ödülünü değerlendirecek. Batuhan İsmail Balaban'ı, Aleyna ise Aleyna Çalışkan'ı seçti. Hangi